Arkadaşlar, yeni köpeğim olan Dodi'yi selamlayın. Adı Dodi. Tasmasında Max yazıyor ama abisinin tasması bu. Bakın. Çok tatlı. Alayım ben onu. Ben diğer abisini getirip geliyorum. Evet, bu da abimiz. <laughs> Şu şekilde. Daha yeni 23 Nisan gösterisinden geldim. O yüzden zor video çekiyorum. Bakın arkadaşlar. Yeni köpeğim. Yine abisi. Annelerini de getireceğim. Onu göstermemiştim hiç. Bu da anneleri. Bakın. Çocuklar, anneler. Çocukları biraz düşmüş. Ben videoyu kapatıyorum. Bay bay.